Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En az beş bin. En az beş bin lira olmalı.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret en aşağı dört milyarı olmalı veya
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Normal şartlarda asgari ücretin dört, dört buçuktan aşağı olmaması lazım.
Ee, en az dört bin dört bin beş yüz üstü olması lazım ki.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret insanların yaşam standartlarına göre olmalıdır.
E, tabii ki de üç buçuğun üstünde olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret yani yaklaşık dört bin lira olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret ortalama net olarak dört bin beş yüz olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En az beş bin lira olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En aşağı dört bin iki yüz dört bin beş yüz arası olması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret en aşağı dört milyarı olmalı veya üstü olmalı. Çünkü yağ pahalandı, her şey pahalı, et pahalı. Yani millet geçim derdinden inim inim iniliyor yani. Asgari ücretli de emekli de. Yani hükümet bunu duymamazlıktan geliyor da bunun e, şeyleri olacak. Yani bu seçimde bir bir ders verecek bu millet. Millet verecek yani bu yapamıyor insanlar aç, perişan. Yani bakayım üç beş tane zengini görüyor hükümet. İnsanlar bunu görüyor. Bunlar yok. Hükümet bitmiş yani, insanlar bitmiş şu anda aç. Gerçek aç. Ama ben emekliyim. Devletten emekliyim. üç, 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 üç buçuk milyar maaş alıyorum. Ama tutup da bin sekiz yüzünü kiraya verdin mi ne yapacağım? Nasıl geçineceğim? Ha diğer bir öbürü, öbürünü düş, üç, üç milyar yüz lira öbürü. Nasıl geçinecek? Geçinemez. Durum bu. dört milyar gene yeterli değil aslında. Ama ülkenin de bir şeyi var. Yani ekonomik gücü var. Devletin bir gücü yok. Yani ülkemizde öyle her tarafı petrol bir zengini bir ülke değil. Yani açık konuşmak lazım. Ülkemizin bir gücü var. Ama dört milyar olursa, dört milyarın üstü olursa insanlar bir rahatlar. Evine et götürür, evine yiyecek götürür. Terör olmaz. Acı insan her şeyi yapar. Acı insan her, her şeye bulaşır. Her kötülüğe bulaşır. Açlıktan bulaşıyor bu insanlar kötülüklere. Aç adam hırsızlık yapar. Ben Kahramanmaraşlıyım. Burada iki aydan beri buradayım. Bu çöp arabaları gördüm burada. Yüzlerce. En fazla burada gördüm yani memlekette. İstanbul'da yaşadım, Adapazarı'nda yaşadım, Kayseri'de yaşadım. Burada gördüm. Niye insanlar bu çöplükleri topluyor? Bunu satacak elli lira, yirmi lira bir harçlık edecek. Yok.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Normal şartlarda asgari ücretin dört, dört buçuktan aşağı olmaması lazım. Bugün yağ aldığınız zaman yüz T L, çay yüz T L, tüp olmuş sana yüz altmış beş.
Efendime söyleyeyim bunun pirincini, bulgurunu, makarnasını saymıyoruz. Asgari ücretle şu anda çalışan bir insan olan yani ev kirasını mı ödesin, mutfak masrafını karşısın, çocukların gider ve gelirlerini mi karşılasın? Bugün eline ne attığın zaman her şey pahalaşmış. Önüne gelen fırsatçılar her şey abarttıkça abartıyor. Bunun önüne geçilmesi lazım ve asgari ücretin minimum dört buçuktan aşağı olmaması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Yani kesinlikle şu an aile geçindiren insanlara hayret ediyorum. Gerçekten çok zor şartlar altında yaşıyorlar. Ee, en az dört bin dört bin beş yüz üstü olması lazım ki bir insanların kendine ayıracak vakti ve yaşam standartlarını yükseltebilecek şansları olsun. Bu şekilde düşünüyorum. Yani en az dört dört bin beş yüz olması lazım. Başka türlü kurtulacak yanı yok yani. İnsanların artık çok çok zor durumdalar yani. Öğrenciler hakeza aynı şekilde. Markete girdiğimizde artık yüz elli iki yüz liranın altına kurt çıkaramıyoruz yani. Daha temel ihtiyaçları aldığımız halde. Hiç daha yani tatlıdır, odur budur. Yani lükse kaçacak hiçbir şey alamamız halde yüz elli liranın altına çıkamıyoruz marketten. En az dört bin beş yüz lira olmalı.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret insanların yaşam standartlarına göre olmalıdır. Bugün bir ev kirası üç milyar ise asgari ücretin iki bin beş yüz olması bir felakettir. Dünya standartına insanların yaşayabilmesi için as-, o geçinebilecek ücrete tabi olması lazım. Bunu devlet de biliyor, millet de biliyor, işveren de biliyor fakat herkes işini bitirmek yolunda gidiyor. Normalde bir asgari ücret Türkiye'de bugün beş milyardan aşağı olmaması lazım.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
E, bence asgari ücret e, gerçekten zorlanmadan ev geçindirebilecek bir miktarda olmalı. Yani mesela çocuğunu okula gönderen bir baba çocuğuna günde harçlık vermekte çok sıkıntı çekiyorsa e, tabii ki buna göre bir miktar olması lazım. E, tabii ki de üç buçuğun üstünde olması lazım. Çünkü artık her şey çok pahalı. E, bir su bile bir buçuk oldu artık. O yüzden e, okula giden bir e, öğrenci için yani günde on lira bile çok az. Asgari ücret alan bir baba nasıl on T L verecek mesela? O yüzden bence e, koskocaman insanları mağdur etmeyecek bir şekilde bir ücret verilmesi gerekiyor.
Yani en az üç bin beş yüz.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Ya asgari ücret yani yaklaşık dört bin lira olması lazım. Neden? Çünkü şu an her şeye zam geldi. Şu an çoğunlukla iş bulma sorunu yaşıyorlar Türkiye'de. Zaten şeker, yağ biliyorsunuz ne kadar zam geldi. Millet geçinemiyor. Elektriğe zam geldi, kiraya zam geldi. Yani en fazla dört milyar olması daha iyidir.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En aşağı beş binden aşağı olmamalı.
Çünkü bu hayat pahalılığı buna beş bini gerektiriyor. Ee, zaten normal hayat şartlarında bir maaşın on bin lira olması gerekir. E, Türkiye'de de bunun olmak mümkün değil.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En az beş bin. En az beş bin lira olmalı.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Asgari ücret ortalama net olarak dört bin beş yüz olması lazım. Çünkü günümüze bakacak olursan yağ on sekizlik yağ litresi üç yüz elli dört yüz lira. Bir ev kirası bin liradan aşağı Şanlıurfa'da yoktur. Asgari ücretten geçinen vatandaşlarım çok zor durumda olduğunu milletvekillerime, belediye başkanlarına duyurmak isterim yani. Bir vatandaşları gezmelerini isterim yani. Bir vatandaşların hallerini sormalarını isterim. Sadece seçimden seçime koltuktan kalkıp da gezmeler olmuyor. Ben şu an Şanlıurfa bir vatandaşı olarak bir milletvekilini tanımıyorum. Şahsen yüz yüze girip de konuşamamışım. Yaklaşık otuz yaşındayım. Bir milletvekilini ben Şanlıurfa'da gezerek veya ben onu yüz yüze konuşarak ben görmemişim. Hiçbir milletvekilini görmemişim şimdiye kadar. Ayrıca asgari ücrete gelecek olursak asgari ücret gerçekten şu an yani günün yaşantısı olarak olmuyor. Yani şu an asgari ücreti buradan çektiğin zaman bankamatikten çekiyorsun. Nereye ödeme yapacağını şaşırıyorsun. Yani açık her gittikçe borç altına giriyorsun asgari ücrete çalıştığın zaman.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En az beş bin lira olması lazım. Bu kadar zama baktığın zaman en kötüsü bir ay içerisinde şekerin torbasına yüz lira zam geldi. E maaşlara bu kadar zam geldi mi acaba? Demek insanların maaşına da bu kadar zam gelmesi lazım. Ya da bu işsizlik var bir de. İnsanların alım gücüyle e, kazandıkları birbirini kıyaslamıyor. Şu an bir asgari ücretlinin maaşı kira olsa, çoluk çocuğu olsa geçinemez.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
En aşağı dört bin iki yüz dört bin beş yüz arası olması lazım.
Peki neden?
Ya ben şu an ben kendi şahsım adıma konuşayım. Ben iki çocuk babasıyım. Ben asgari ücret üç bin lira falan alıyorum. Evliyim, iki çocuk babasıyım. Çocuk parasıyla beraber. üç bin lirayı buluyor bulmuyor. iki bin dokuz yüz elli falan olması lazım. Yetmiyor bana. Kirası ayrı bir de, doğalgaz ayrı bir de, elektrik ayrı bir de, suyu ayrı bir de, çocuk masrafı ayrı bir de. Hesaplıyorum hesaplıyorum içinden çıkamıyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Şimdi e, büyük ihtimalle bir ay kaldı zaten. Bir ay sonra belli olacak yine asgari ücret. Biz dört bin dört bin beş yüz bekliyoruz.
Asgari ücret ne kadar olmalıdır?
Abi asgari ücret yüksek ola ki şekere zam gelmiş yüzde yirmi beş. Benim evim kira, asgari ücretten kimse geçinemez ki. Geçinemez ha. Her şey bağlı olmuş. Tüp eskiden alıyorduk. yirmi beşe alıyorsun, şimdi tüp olmuş otuz kağıt küçük tüp. Büyük tüp olmuş yüksek. Yani fakir fukara zor yani.